Bu hafta sizlere makyajlı Polo'yu tanıtacağız. Modernleştirilmiş ve keskinleştirilmiş hatlarla beraber sportif detayların eklendiği bir versiyon. Aslına bakarsanız çok fazla bir şey değişti mi? Uzaktan bakıldığında belli olmuyor ama ben size asıl bu Polo'da farkları anlatmaya çalışacağım. Polo'nun genelini anlatmaktan ziyade neler değişti, ne gibi yenilikler var? Şimdi hep birlikte bunları göreceğiz. Özellikle ön tarafa baktığımızda tamamen yenilenmiş tampon ve far grubunu görüyoruz. Ön tarafta farlarda IQ Light LED Matrix farlar kullanılmış. Bu size gece iyi bir görüş sağlıyor. Aynı zamanda güvenli bir görüş de sağlıyor. Çünkü bu farlar karşıdan gelen sürücülerin gözünü almayıp onun dışında kalan bütün alanı aydınlatıyor ve sizin daha net yolu görmenize sağlamış oluyor. Dediğim gibi burada ışık çizgisi, LED ışık çizgisi buradan bir uçtan bir uca doğru devam ediyor ve yeni bir tampon görünümümüz var. Yenilenmiş jant tasarımları da var. Hemen ölçülerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi 195, 55, 16 ebadında jant ve lastikler kullanılmış. Sportif görünümü yine bunlarla da desteklemiş durumdalar. Önlerde gördüğünüz gibi disk frenler var. Arkalarda kampana frenler kullanılmış. Süspansiyonlardan da bahsedelim. Önlerde bağımsız MacPherson tipi süspansiyonlar varken arkada torsiyon barlı yarı bağımsız süspansiyon sistemine yer verilmiş. Aracın boyutlarında fazla bir değişiklik yok. Boyu uzamamış ancak 15 mm alçaltılmış ve aks mesafesi ise 13 mm uzamış. Bu da onun daha sportif görünmesini sağlamış. Arka tarafa baktığımızda aynı ön tarafta olduğu gibi yeni tasarıma sahip bir arka tampon var. Yeni far grubu var burada. İki parçalı olarak tasarlanmış LED farlar burada da kullanılmış IQ Light olarak. Bu da tabii ona yine gece iyi bir görüntü sunuyor. Bagaj hacmine bakalım hep beraber. 351 litrelik bagaj hacmine sahip iki parçalı bir bagajı var. Bu parçayı kaldırdığınızda altında yedek lastiği görebiliyorsunuz. Yedek lastiği orijinal lastikten biraz ufak. 195 55 16 ebadında jantlarımız vardı. Yedek lastiğimiz ise 185 55 15 ebadında kullanılmış ve avadanlıkta gördüğünüz gibi ortasına yerleştirilmiş. Şimdi kısaca Polo'nun arka koltuğuna bakalım. Nasıl bir diz mesafesi, baş mesafesi var bir hatırlatma babında. Ondan sonra tabii ki direksiyona geçeceğiz. Asıl yenilikler ön konsolda, dijital ekranda ve oradan da size motor performansını, sürüş hissiyatını ve tabii ki ses var mı yok mu, nasıl bir yakıt tüketimine sahip onları anlatacağım.
Evet, kapının açısı gayet iyi, geniş açılıyor, rahat binebiliyorsunuz. Arkada da gördüğünüz gibi ufak bir araç olmasına rağmen aslında ama arkada ferah bir alan sunuyor. Diz mesafesi yeterli, baş mesafesi oldukça iyi. Arkada oturanlar için iki tane USB-C girişi buraya konulmuş. Onların cihazlarını buradan şarj edebilmesi için. Koltuk yapılarına baktığımızda iki kişinin çok rahat oturabileceği bir koltuk yapısı var. Evet, arkası ferah. Şimdi geçelim ön tarafa. Evet, oturur oturmaz otomobil adeta sizi kavruyor. Gerçekten çok kompakt, tip top bir yapısı var. O çok hoşuma gidiyor. Yarış otomobillerini andırıyor bana nedense. Bindiğimiz andan itibaren her şey sürücünün kontrolü altında, elinin altında çok net gözüküyor. Malzeme kalitesi görsel algıda oldukça iyi duruyor. Bu orta bölümde farklı boyalı bir bölüm yapmışlar gördüğünüz gibi. Üst bölümle alt bölümü ayrıştırmışlar. Bu çerçeve hem buradaki dijital göstergeyi hem de medya ekranını, multimedya ekranını kapsıyor. Üst tarafta yumuşak malzemeler kullanılmış. Alt bölümlerde de yine yumuşak malzemeler var. Alt tarafa baktığımızda dijital klimamız var. 10.25 inçlik bir ekranımız var. Çok net okunuyor. Çok güzel bir parlaklığa sahip. Direksiyonun böyle hafif etli bir yapısı var. Ufak, kompakt. Alt tarafı da hafif düzleştirilmiş. 3 kollu sportif bir direksiyon. Hemen arkalarında pedal shift dediğimiz vites kulakçıkları var. Buradan vitesi manuel kumanda edip daha sportif sürüşlere imza atabiliyorsunuz. Ele iyi oturuyor dedik. Gayet güzel tasarlanmış, şık bir görsele sahip dedik. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği sayesinde buradan Start Engine, Stop Engine tuşuyla aracımızı çalıştırabiliyoruz. Durdur çalıştır düğmesi, trafikteki o stop start yapan düğme burada. Buradan off konuma getirebiliyoruz. Park sensörlerinin düğmesi burada. Hemen arkasında ise gördüğünüz gibi el frenimiz var. Deri kaplı manuel bir el freni var. Bunu ben daha çok sevdiğimi defalarca söylemiştim aslında. Benim için daha kullanışlı, daha güvenli geliyor. Yanında çakmağımız var. İki tane bardak koyabileceğimiz alan. Kol dayama ünitemiz ileri geri hareket ediyor. Altında bir saklama bölmesi var. Ufak tefek eşyaları koyabiliriz. Burada telefonumuzu koyacağımız alanda da iki tane USB-C girişi mevcut. İki önde iki arkada toplam 4 USB-C girişimiz var. Evet, şık bir kararan dikiz aynası buraya yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi gözlük saklama bölmemiz, ışıklı aynalarımız iki tarafta da mevcut. Bu da güzel bir detay. Şimdi ufak ufak yola çıkalım. Yolda kaputun altında tabii ki güzel bir motor var. Ondan bahsetmek istiyorum. Performansından bahsetmek istiyorum. Böyle bir motor bu aracı nasıl taşıyor, nasıl ivmelendiriyor, nasıl bir tüketim değerine sahip? Yoldaki hissiyatı nasıl? Onlar çok önemli. Bunlar çok hoşuma giden detaylar. Bunları şimdi sizlerle paylaşacağım.
Drive moda alıp yola çıktıktan sonra ilk kalkış anında 3 silindirli motorun sesini duymak çok hafif mümkün. Onu hissediyorsunuz. Kulağı iyi olanlar anlayacaktır 3 silindirli olduğunu. Ama ivmelenmesi gayet güzel. Şimdi oturduktan sonra az önce göstergelerden bahsetmiştim. 12.25 inçlik dijital göstergeler tam önümüzde duruyor ve gayet net okunuyor bu güneşli havada bile. 8 inçlikte burada bilgi eğlence ekranımız var. Bu bilgi eğlence ekranının üzerinde bir sürü veriyi görebiliyoruz. Klima oldukça iyi çalışıyor. Çift bölgeli klima demiştim. Hava sıcak ama kısa sürede aracı soğuttu. Bu da hoşuma gitti. Şimdi biraz teknik konulara geçelim. Motor konularına geçelim. Aracımız 999 cc hacminde 3 silindirli bir motora sahip. Bu aracın güç değerlerine bakacak olursak 95 beygirlik bir güç çıkışı sunuyor ve 175 Nm'likte tork değerine sahip. Şimdi aracımız aslına bakarsanız ekonomi odaklı, şehir içi kullanım odaklı bir araç ama gençlerin de sevebileceği canlı bir otomobil. Böyle güzel renkleri var. Özellikle son çıkan renk bu bizim de test aracımızda patlıcan moru gibi olan renk. Çok güzel değişken bir yapısı var. Güneş ışığında lacivert oluyor, mor oluyor, böyle değişiyor. Yanar döner bir renkten bahsediyoruz burada. Aracımızın maksimum sürati saatte 187 kilometre. Bu arada S modunda güzel virajlı bir tırmanma noktasındayım. Araç oldukça canlı bir şekilde virajları dönüyor ve yokuş yukarı gayet güzel ivmeleniyor. Tabi burada biraz da süspansiyondan bahsetmek lazım. Virajlı yollarda süspansiyonu oldukça iyi çalışıyor. Çok hoşuma gitti. Böyle araç çok fazla kendini bırakmıyor. Tabi limitleri aşırı zorlamadığınız sürece. Evet, çok keskin ve dik bir dönüşü de gayet güzel döndü. Evet, motor sesi de içeri çok fazla gelmiyor. En dibe pedalı bastırmama rağmen sport modda ses yalıtımı oldukça iyi. Yakıt tüketimine bakmak lazım. Tabii 3 silindirli ekonomi odaklı bir araç demiştik. 5.3 ila 6.1 arasında verilen şehir içi tüketim değeri var. Fabrika verileri bunlar. Biz ne tükettik? Ben aracı kullanırken böyle hani rampalarda, virajlarda hafif performanslı kullanıp normal yerde de hafif akıtarak aracı kullandığımda 6.2 litre, 6.3 litre civarında seyretti. Ama düz yolda giderken daha sakin kullandığınızda ise 5.9, 5.7'lere çok rahatlıkla inebiliyorsunuz ki uzun yolda bunun daha da altında bir tüketim değerine ulaşabilirsiniz. Polo yollarda genellikle çok fazla gördüğümüz bir model. Çünkü bireysel kullanıcıların yanında filo kullanıcıların da bu aracı tercih etmesi Bunun yolda daha fazla gözükmesini sağlıyor. Neden diyeceksiniz? Büyük şirketler çalışanlarına hem ufak, kompakt, ekonomik, işletme giderleri düşük, yakıt tüketim maliyetleri tabii ki o oranda efektif. Aynı zamanda prestijli bir otomobil almak istediklerinde Polo'ya yöneliyorlar. Bu da onun satış adetlerinin artmasına neden oluyor. Aynı zamanda gençler ve kendini genç hisseden sürücüler de Polo'yu tercih ediyor. Şehir içinde o kompakt kıvrak yapısıyla kullanımı son derece kolay. Tasarımı son dönemde bahsettim, daha keskin hatlara kavuştu. Daha sportif bir görünüme büründü. Bu da ruhu genç olanları da cezbeden bir tasarım dili aslında. Şu anda bu yollarda aracı kullanmak benim için son derece keyifli. İç hacmi yeterli. Ama hani çocuklu, iki çocuklu aileyseniz, uzun yola gideceğim diyorsanız o zaman bagaj sizi biraz zorlayabilir. 351 litre size yeterli gelmeyebilir. Biraz daha büyük bir araca bakmak lazım ama bu eksikliği de giderebilmenin bir yolunu size söyleyeyim. Senede birkaç kez buna ihtiyacınız varsa aracın üzerine bir port bagaj takabilirsiniz. Bu da sizin bagaj eksikliğinizi giderir. Genel anlamda da böyle bir aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, ilk izlenimlerim benim Polo ile ilgili bunlar. Eminim sizler de detayları beğenmişsinizdir. Yeni makyajlı Polo artık piyasada. Bunu da tabii sizlerin takdirine, kullanımına bırakıyoruz. Beğenenler gidip bakacaktır, aracı yerinde inceleyecektir. Keyif alırsanız bu segmentte böyle minik, şirin bir otomobil alabilirsiniz.